Değerli Davul TV izleyicileri, şu anda gece sporuna gidiyorum. Spor yapacağım arkadaşlar. Sakın ben spor yaparken korkmayın arkadaşlar. Davul çalarken vücudumun daha sportif ve çevik olması için spor yapmam lazım. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Değerli arkadaşlar, spor yaparken türkü söyleyelim mi? Hadi bakalım söyleyelim. Sosyete kızı Suzan, yat kollarıma uzan. El alemden bize ne, yavrum var ise rızan. El alemden bize ne, yavrum var ise rızan. İstanbul yedi tepe, kızlar gider mektebe. Uyusam dizlerinde, yüzünü öpe öpe. Sosyete kızı Suzan, yat kollarıma uzan. Oyde! Bir türkü daha ister misiniz arkadaşlar? Hadi bakalım. Hostes kız gelsin. Gökte uçan hostes kız, bulutlar kara mıdır? Senin de benim gibi yüreğim yaralıdır. Armalar boğazında, bilezik kollarında. Hostes kıza vuruldum Türk Hava Yollarında. Hostes kızı almak için ben pilot mu olayım? Almazsan beni alma, ben sana sarılayım. Armalar boğazında, bilezik kollarında. Hostes kıza vuruldum Avrupa yollarında. Arkadaşlar, bu kadar hareket yeter herhalde. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hepinize hayırlı akşam diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Arkadaşlarım, şu anda sporum bitti. Eve gidiyorum. Yarın Kapak'ta düğün var. Ona gideceğim. O yüzden abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.